PTT üzerinden Eylül ortasında sosyal yardım ödemesi verilecek. 5000 TL'den fazla destek iletilecek. Eylül ayında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hak sahiplerine sağlayacağı destek ödemeleri merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önceki aylarda olduğu gibi Eylül ayında da çeşitli sosyal yardım ödemelerini hak sahibine ileteceği için ödemelerin detaylarına dair araştırmalar Eylül ayının ilk gününden itibaren başladı. Bu çerçevede, başta aile destek programı ödemeleri, evde bakım maaşı, sosyal ve ekonomik destek ödemesi olmak üzere toplumun farklı kesimlerine sağlanacak çeşitli desteklerin ayrıntıları merak ediliyor. Evde bakım maaşı Eylül 2023 ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 500 binden fazla hak sahibine her ay düzenli olarak evde bakım maaşı ödemesini iletiyor. Eylül ayında evde bakım maaşı ödemeleri hesaplara yatacak ancak ödemelerin ne zaman yapılacağına dair bakanlık tarafından resmi bir açıklama gelmedi. Önceki aylarda evde bakım maaşı ödemeleri genellikle ay ortasında iletilmişti. Bu kapsamda, 15 Eylül tarihinden itibaren evde bakım maaşının verilmesi bekleniyor. Evde bakım maaşı ödemeleri vatandaşların hesaplarına aktarıldıkça, bakanlığın resmi internet sitesi üzerinden ya da sosyal medya hesaplarından kamuoyuna bilgi verilecek.